Oluşturulan bu yeni Evde Sağlık Hizmeti biriminde bir diş hekimi, bir hemşire ve bir teknisyen bulunduğunu belirten Başhekim Zekai Kafaoğlu, Sağlık Müdürlüğü kanalıyla kendilerine ulaşılabileceğini ifade ederek şunları dile getirdi.
Evde Sağlık Hizmeti birimimiz oluştu. Bir diş hekimi, bir hemşiremiz, bir diş teknisyenimiz burada görevli. Bize ulaşan hastalara, yatağa bağımlı hastalara da ağız diş sağlığı hizmeti veriyoruz evde.
Hı hı.
Bununla ilgili olarak aracımız var, mobil ünitlerimiz var.
Hı hı.
Mobil ünitler, seyyar röntgen cihazlarımız var. Bunlarla beraber hekim arkadaşımız giderek orada ekip halinde hastanın gerekli tedavilerini evinde ve yerinde de yapabiliyorlar.
Bu konuyla da ilgili talebi olanlar size bildiriyor, değil mi?
Bize bildiriyorlar. Sağlık Müdürlüğü kanalıyla geliyor. Bunlar bir koordine edilerek bize bildiriliyor. Biz de planlamasını yaparak aracımızla, ekibimizle beraber giderek onların tedavilerini de gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Gidiyorsunuz.